Benim masum sandığım bir bağımlılığım vardı. Herkesin bir bağımlılığı vardır. Kimisi oyunlara sığınır, kimisi ilişkilere sığınır, kimisi ise alışverişe sığınır. Benimki ise hep daha masum sandığım bir şeydi. Yemek. Yaklaşık 8 yıldır spor yapıyorum. Farklı farklı diyet listeleriyle yaşadım. Ama bir tarafta hep o yeme isteği vardı. Asla bitmeyen, asla sonlanmayan bir döngü. Kimi zaman aşırı disiplinliydim, kimi zaman zıvanadan çıkıyordum. Ve sonradan fark ettim ki bu sadece bir alışkanlık değil, bir bağımlılıkmış. Belki sen beni hayvan gibi yediğim videolardan ya da diyet mizahlarından tanıyor olabilirsin. Ama onlar sadece mizah değildi. Benim bu bağımlılıkla verdiğim mücadeleyi mizahla dışa izah etmemdi. Vücudum ödem tuttuğunda, bacaklarım şiştiğinde ya da 10 saat yorgun uyusam da şunu fark ettim. Bu sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel bir savaş. Ve sonra şunu gördüm. Bu döngüde kaybolan sadece ben değilim. Benim gibi olan bir sürü insan da var. Yani bu konu artık benim meselem değil. Bu bağımlılığımı hep mizahla dışa vurmaya çalışan, çoğu zaman bu konuda size bilgi vermeye çalışan biri olarak artık bu mücadeleyi bizim mücadelemiz haline getiriyorum. Sen de bu süreçte yalnız hissetmek istemiyorsan, kendine bir düzen kurmak istiyorsan beni takip et ki birlikte ilerleyelim. Çünkü burada artık suçluluk yok, yargı yok. Sadece anlayış, bilgi ve beraberlik var.